Resmi müsabaka kuralları içerisinde öğle yemeği ve çay molası bulunan spor dalı hangisidir? A. Golf, B. Eskrim, C. Kriket.
Ee, bu sporların içinde golf ve eskrimi çok iyi biliyorum. Kriketi çok iyi bilmiyorum. Ya Amerikan ya da Hindistan oyunu gibi geliyor bana. Hintlilerin oynadığı bir oyun gibi geliyor kriket. Kriketi hiç yakından tanımadığım için acaba krikette keşke birazcık tanısaydım. Yani e, golfü biliyorum, eskrimi biliyorum. Ama o kadar ilginç bir soru ki resmi müsabaka kuralları içerisinde öğle yemeği ve çay molası bulunan. Bunların içinde öğle yemeği ve çay molası varsa uzun süren bir e, spor dalıdır. Daha doğrusu yarışmadır ya da müsabakadır diyelim. Uzun süren bunlardan hangisi acaba? Kriket hakkında keşke birazcık bilgim olsaydı. Sadece duyduğum e, öyle e, zeminde e, böyle bir plaka, e, bir plaka gibi bir şeyle oynanan bir oyun gibi geliyor. Kriket o muydu yoksa? Karıştırıyor muyum? Eskrim, eskrimin o kadar eskrim, o kadar uzun süren bir e, spor olduğunu düşünmüyorum. Golf uzun sürebilir çünkü e, golf sahasında o kendilerine özgü bir vasıtalar var. Onlara binerek oradan oraya, oradan oraya gidiyorlar. O yüzden uzun süren bir şey olabilir. Bana golf çok yakın geliyor. Ama e, şimdi bu elli bin liralık soru olunca o kadar basit olmayacağı insanın aklına geliyor. <laughs> Muhakkak burada çeldirici bir şey vardır diye düşünüyorsunuz. Doğru mu düşünüyorum?
Ama biz sizin bilgi dağarcığınızda ne var bilmiyoruz ki. Belki bildiğiniz bir soru, size kolay.
Keşke yapsaydık bu sporları hocam. Keşke bir tanesini yapsaydık. Bundan birazcık bilgimiz olur da Erzurum'da golf yapma şansımız hiç yoktu. Eskrim kulübü de, kulübü de yok. Kriket de yok hocam. Yani Erzincan'da doğup Erzurum, büyüyüp de Erzurum'da yaşayan biri için bu sporlar bize hep yabancı sporlar. Yani curling olsa orada e, sahası, pisti, her şeyini e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bize hazırladı, koydu ve biz de o imkandan yararlandık. Allah devletimize zeval vermesin. Ne kadar güzel bir şey yaptı. Ama Erzurum'da bunlardan hiçbiri yok. <laughs> Keşke biri olsaydı da bilgi sahibi olsaydık.
Şunun gibi oldu, Oxford vardı da biz mi gitmedik gibi oldu İbrahim Tatlıses'in.
Evet. <laughs> Yani golf sahası var da biz mi oynamadık öğlen yemeği ya da çay içmedik gibilerinden.
Evet.
Sayın hocama sormak istiyorum, içimden o da geliyor ama diğer bundan sonraki iki soru buna göre çok daha zor olacağı için o sorulara bırakmak istiyorum.
Ama doğru cevabı bulamazsanız diğer sorular zaten yok.
Yok. Sizin yorumunuz da çok mantıklı. Bunu doğru yapamazsam öbürlerini göremem. O yüzden e, ben e, Sayın hocama sorma hakkı, Tufan hocama sorma hakkını şimdi kullanmak istiyorum.
Nasıl arzu ederseniz Tufan hocamıza dönelim bakalım ne diyecek hocam?
Evet Sayın hocam.
Ahmet Bey eşi hanımefendinin sözlerini ve nasihatlerini çok dikkatli dinliyor. Ama bir şeyi eksik söylüyor. Her dışarı çıkışın bir de eve dönüşü var demeyi ihmal ediyor.
Kesinlikle.
Ahmet Beyciğim, belki televizyonlarda falan görmüşsünüzdür. Kriket daha çok Asya'da oynanan bir oyun gibi görünse de Asya'ya İngilizler aracılığıyla taşınıyor ve on birer kişilik takımlarla oynanıyor. Dolayısıyla o bilgiyi e, ilave edelim. Tabii ki uzun süreli bir müsabakadan bahsediyoruz. Golf de çok uzun süreli bir müsabaka. E, on sekiz e, ayrı kategori geçmesi gerekiyor bir oyuncunun. Ama bizim aradığımız cevap A değil. Ben A şıkkını eliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi ki sormuşum.
Teşekkürler hocam.
Yoksa golf diyecektim ve e, hanımın dediği gibi hemen eve geri dönecektik.
Bence de. <laughs> Yalnız hocam nasıl sizi destekledi? Demek ki onun da yaşam felsefesinde böyle bir şey var. Ha?
Evet. <laughs>
<laughs> Hocam. Evet, A gitti. Yalnız mutlak bir yanlış cevaptan aldı sizi. Farkında mısınız Tufan Hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle bir tabiri caizse ipten alındık. Tabii teşbihte hata olmaz, benzetme yaptık ama ta, e, tabiri caizse öyle oldu. E, kriket, kriket.
Şimdi eskrim mi kriket mi?
İnanın şu anda ikisi arasında o kadar e, karmaşık duygular içerisindeyim ki. Çay molası. Hocam çay molası, İngilizlerin beş çay molası var. Belki çay molasından çıkarırsam çıkarırım bunu gibime geliyor. İngilizlerin beş çayları çok ünlü, herkesce bilinen bir şey. Şimdi öğlen yemeği molası veren de çay molası niye veriyorsun? Bu İngilizler bu oyunu öğrettiyse acaba e, Tufan Hocam bana orada İngilizlerin e, dayatması derken bana bunu mu kastetti? Bunu bana işaret etti bilmiyorum. E, beş çayı gündüz oynan, öğlen yemeği, öğlen yemeğinden sonra bunlar e, maç uzarsa eğer çay molası veriliyor. Çay dediğiniz zaman akla İngilizler geliyor. Normalde bizim Erzurum'da da çok çay içilir ama <laughs> İngilizlerin de Erzurum'da çok kıtlama çayı çok içilir.
Tamam. <laughs>
Netice itibariyle e, bu çaydan dolayı bu İngilizlerin beş çayı e, muhabbeti kesinlikle var. O yüzden çay molasını eskrimde pek vereceklerini zannetmiyorum. Kriket bana çok yakın geliyor. Çaydan dolayı kriket diyeceğim. Eğer kaybedersem de çaydan kaybedeyim diye düşüneceğim. Hocam kriket diyelim.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.